Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir ve her şey yolunda gidiyordur. TOKİ süreciyle ilgili güncel olarak bilgilendirmelerimiz hem YouTube'dan hem de Instagram'dan sormuş olduğunuz soruları yanıtlıyoruz. Süreç içerisinde gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu noktada bir uyarı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü geçmiş yıllarda da aynı durum yaşanmış. Umuyorum ki bu sene aynı şeyler yaşanmaz ve hiçbir arkadaşımız mağdur olmaz. Şimdi bizler E-Devlet sistemi üzerinden başvurularımızı gerçekleştiriyoruz. Ardından Halk Bankası tarafından bizlere bir SMS gelecek. Bu SMS geldikten sonra belirtilen IBAN'a 500 TL yatırmış olmamız gerekecektir. Biliyorsunuz ki mesaj Halk Bankası tarafından gönderilmekte. Fakat dolandırıcılarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere mesaj yollayarak TOKİ başvurunuzun kabul edildiğini ve başvuru bedelini belirtilen IBAN'a göndermenizi isteyebilir. Bu nedenle size gelen mesajları dikkatlice inceleyin arkadaşlar. Mesajın bankadan geldiğine emin olduktan sonra ödemelerinizi gerçekleştirin. Haricinde aramalar da yapabiliyorlarmış. Şunun bilgisini net bir şekilde vereyim ki banka kesinlikle aramıyor arkadaşlar. Sadece SMS yoluyla sizlere ulaşmaktadırlar. Mesajları da kontrol ederek ilgili hesaba yatırmanız sizler için faydalı olacaktır. Bu şekildeki olumsuzlukların önüne geçebilmek için arkadaşlar ilgili teyitlerinizi yapın, ardından yatırabilirsiniz. Ayrıca bankaya giderek işlem yaptığınızda böyle durumlarla karşılaşmıyorsunuz. Fakat söz konusu mesaj olunca durumlar değişebiliyor. Başvuru yaptığı halde hala mesaj gelmeyen arkadaşlarımız varsa öncelikli olarak arkadaşlar Halk Bankası'nı arayarak talep oluşturuyorsunuz. Ardından gerekli yönlendirmeleri yapacaklardır. Ayrıca sizler TOKİ'nin 444 8 654 numarasını da arayarak takıldığınız noktalardaki soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. İş yerleriyle ilgili başvuruların ne zaman başlayacağı, peşinatlar ve taksitler nasıl ödenecek bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Bugün içerisinde de evlerin peşinat ve taksitleriyle ilgili ayrı ayrı çalışmalarımız olacak. Bu bilgileri sizlerle paylaşmış olacağım. Peşinatınız, taksitle ödemeniz nasıl olacak bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Sürecin takibini Instagram hesabımızdan yapıyoruz arkadaşlar. Burada paylaşmadığım noktalar olabiliyor. Bu nedenle açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabımızı mutlaka takip edin. Güncel duyurularımızın takip adresi olacaktır. Kurallar çekildiği zaman, sonuçlar açıklandığı zaman her adımda birlikte olacağız. Yapmamız gereken işlemleri hep birlikte halletmiş olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.